Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ark'ın 9. bölümüyle beraberiz. Evet, 9. bölümü. Bugün ne yapmayı düşünüyorum? Hiçbir şey. Oğlum sen de dur yerinde. Evet. Şimdi yapmamız gereken listesi. Aa, orada bir şey var. O ne? Parasaur. Arkadaşlar bir tane parasaur tutsak mı? Tutalım. Bola yapalım hemen. Hemen. 2 seviyeymiş. Yani olmaz. Maymun. Hemen Trike'a bakalım. İleride bir tane yaratık var. O ne? Burada da değişik bir tane var. Arkadaşlar pek ilerlemeyelim. Arkadaşlar şimdi sizde yeni bir şey paylaşacağım. Artık bak böyle yaptığım hayvan, yani izlediğim hayvanları şey yapabiliyoruz. Konuşabiliyor. Mesela şimdi bunu konuşacağım. 3, 2, 1. Selamun aleyküm. Bakın arkadaşlar Parasaur konuşuyor. Selamun aleyküm. Evet, mükemmel arkadaşlar. Utku rol olmadı ya. <laughs> Evet arkadaşlar, Utku da yanımda.
Evet.
Hemen üretelim. Ha arkadaşlar, önceki bölümde bir tane Pohama eğri <laughs> ve onun eğrini yapmak için şey gelmiş.
Pohama
Hemen bolumuzu koyalım envanterimizden.
Oğlum iki tane.
Dur, iki tane bonti. Aa, bu ne? Safir şapkası. Wow.
Çabuk çabuk kaçtık.
Arkadaşlar 29 seviye mükemmel değil mi abi?
Bu muydu?
Bu. 29 seviye aga.
Bu kaç? O az önceki mi ya?
Evet.
Onu at direkt olayı. Bu baya.
Baby shot du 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 du. Arkadaşlar ağzı çok yamuk değil mi? Bir de o ileride gördüğümüz hayvanlar ne Utku?
Onlar saldırıyor. Onlar çok pis saldırıyor. Spirit onların ismi.
Utku sopa kırıldı, ne yapacağız? Hayatta ilk defa bu çubuğu attım buna.
Hayır hayır. Can daha çok azalacak diyecektim, neyse.
Baby.
Oyunda metal sopa var mı?
Metal sopa. <gasps> Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Hayır, yetmedi saniye.
Abi.
Berk bolan var da yakalayabiliriz.
Evet ama yakalayamadık. Gitti kaçtı.
Hayır Berk hadi ya.
Oğlum oraya kadar gidecek şeyimiz yok, bu ne?
Bu saldırmıyor.
Paçi.
Nereye gitti bu, kaçmıştır şimdi.
Abi çak oraya gitti. Onlar saldırır.
Keşke bir daha. Aha. <gasps> Tehlikeli bölge diyor.
Tabii oğlum.
Berk bola atsana.
Ya oğlum burada şey yapamayız bak. O var türlü vesilesiz.
Aa, yine tehlikeli diyor ya.
Burada inşallah raptor falan yoktur.
Raptor varsa bolayı atarsın, en azından bir raptorumuz olur bizim oraya
Raptor tabii volayla mı? Pterodon.
Berk tehlikeli bölge diyor.
Mükemmel.
Az önce silmişti, şimdi dedi. Hah gitti. O şey bu arada Spina çok hızlı koşuyor ve bizim buraya gelirse senin hayvanların hepsini öldürür. Çok güçlü.
Oh. Onun küçük versiyonunu biz öldürmüştük.
Nasıl?
Evet.
Onun küçük versiyonu yok ki.
Aa, burası diğer taraf. Benim ilk başta burada yaşıyorduk biz.
Aa, iki tane parasur.
Hani?
Şurada. İki tane.
Ha. Enerjimiz de olsun. Ayı var.
Pihoma oğlum o.
Pihoma.
Pihoma yani.
Evet, pihoma pihoma.
Pihoma'ya benziyor. Evet Pihoma.
Bunlar ne işe yarıyor diyor?
<gasps> Ay bunları hiç sevmiyorum ya.
Anana.
Bir de karıncalar geliyor.
Ya gidin abi, gidin gidin. Ya elimden niye sopayı geri aldın? Ölmek istemiyorum oğlum, baltayı elime niye alamıyorum?
Baltayı al. Lan ay.
Abi balta elime alınmadı ki.
Baltayı elinden alıyorsun, hemencik bırakılıyor. Bu nasıl bir şey ya? Bu arada basit yatan şey var mı? Doğma şeyi.
Yatağım var benim.
Aa, parasur gelmiş. Kaç seviye bir bak.
Ya oğlum eşyamız yok, nasıl tutacağız?
Aa doğru bak, unuttum. Kaç seviye ama? 3 seviye ya, kötümüş.
Oğlum 3 seviye 3 seviye ama yani onun seviyesini arttırabiliyorsun, affedersin.
Biliyorum da seviye daha önemli.
Yo, istediğin şeyini tut.
Baby şap tup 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 şap tup tup tup.
Bu da çok ünlü olmuş arkadaşlar bu şarkı.
Evet bu arada.
Baby shut the shark.
Ama artık ben görmüyorum şu an bu şarkıyı.
Taylım taylım. Yani şu an ben de pek görmüyorum.
Yani 1-2 hafta önce bu şarkı çok ünlüydü ama şimdi
Puha İşte bunlar.
Abi zehirliyor da bunlar galiba.
Zehirliyor evet. Bu yerdekilere ben çok gıcık oluyor. Oğlum biz sizin yuvanızı da bozmadık. Siz geliyorsunuz bize karışıyorsunuz. Hayırdır?
Oh.
Aa!
Mamunlar.
<gasps>
Mamunlar onu mamunlar mamunu kovalıyorlar. Mamunu pis parası.
Babu kaçtı.
Mamunu kaçırdılar.
Koş koş koş. Parasura gidiyorlar onlar sana. <gasps> Ay Lut'un yanındamış, ben fark etmedim. <gasps> Oraya buraya doğru döndü gibi gördüm.
Hemen zırhlarımızı mırhlarımızı giyelim.
Bizim adam çok yakışıklı maşallah, kelliyle ünlü.
Tabii oğlum, ben çok yakışıklıyım. Karboneyimiz.
Kaç seviye?
Çok garip bug'a girmiş. Nereye gideceğini şaşırmış.
Bir seviye 7 gücü yok. Kötü ya.
Yani çok şaşırmış nereye gideceğini.
Rengi de kötü. Parasur bu saldırıyor, haberi de olsun.
Biliyorum. Hiç uğraşmaya gerek yok.
Ama sen kaplumbağa bunları tekler ama boş ver. Onun içinde bu arada bir sürü et çıkıyor.
Hayır Utku. Biz onu bir kaplumbağayla öldürmeye çalıştık, ölmedi.
Onun bir kaplumbağa...
<gasps> Raptor, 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 raptor.
Aa sende bola var, sende bola var.
Bola var mola var ama canımız da az kardeşim be. Boladan çıksa bizi gebertecek ya.
Oğlum sen şu an hayvanların olduğu yere gitmiyorsun.
Beni kovalamıyordur inşallah.
Tehlikeli bölgeye girdin diyor ama.
Hayvanların olduğu yere gidiyor. Herhalde beni kovalamaya başladı. Bak hayvanlarım.
Arkana bir baksana. Hah gittin. Oğlum canını doldur, onu avlamaya gidelim.
Canımın iyice dolması gerekecek abi.
3 seviye bu da kadın.
Birçok eşyamı bırakacağım eğer ölürsem diye ama.
Susadı. Şey içek.
Nasıl içeceğiz oğlum? Yok ki.
Su yok mu içinde?
Yok.
Oğlum doldursana.
Hem içelim hem dolduralım. Şu tarafa doğru gidelim. Çünkü ilk raptor buradan gelmişti. Burada da olabilir. Bak.
Ha sen bunu mu diyorsun?
Baron.
Diplo mu?
Baronlar var.
Hayır bu Baryonyx değil.
Baron X, Baron X.
Hayır. Oğlum o değil.
Terzi. Terzi git terzi, bizi terzi yapacağız.
Ay alfa şey zannettim ben.
Terzi yok. O para sormuştu.
Ben alfa şey zannettim Raptor. O saldırı tehlikeli bölge yazısı da geldi. Sen bence burada... Aha. İnşallah siz de oraya gelmez de.
Baby shot tüt tüt tüt, sen beni takip etmiyorsun tüt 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 tüt.
Bu bolayla tutuluyor mu? Yani bola böyle tutuluyor mu?
Oğlum her şeyi denetmeye kalkmışsın. Bizi de denetleyecekler.
Ama büyük hayvan. Hala geliyor bu galiba, tehlikeli bu.
Yok gelmiyor. Terzi gelme terzi. Terzi. Terzi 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 terzi. Karşı tarafa gitsek piranalar aktifleşiyor. Aa, bu su çok tehlikeli, dikkat et.
En sevdiğim suda hayvan elektrik çarpan o şey. Aha.
Aha.
Megalodon'un <gasps> Sipo da karşıda seni görürse var ya.
Çok fena. Ceni kaçtı Utku senin bak sen baktığında?
Ya ben onu bakmadım da bir şeyden duydum diyeyim sana.
Arkadaşlar bence bu bölümde bir yere taşınmalıyız. Yoksa bu durumda hepimiz öleceğiz.
Evet yani bu sizi buraya her an gelebilir ve çok hızlı yürüyor. Seni kaplumbağaları gider o. Ama canlarına bağlı senin kaplumbağalar.
Bak terzi orada.
<gasps> Buraya geldi.
Sipona cidden.
Kaçıyor oğlum. Bunun canı az her. Boş ver. Oğlum hayvanların seviyesi varsa şeye bas. Hasara bas çabuk. Ay Allah'ım sen bana sabır ver. Sipona inşallah buraya gelmez de. Oğlum şeyde öbürünü de bunların yanına getir. Tek kişi de almasın bari hayvan. Yok yok buna basamıyorsun. Buna da basamıyor. Bu yok. Tamam öbür yanına getir şunu.
Ay. Tümü izleyin.
Aha. Terziyle inşallah kapışır. Değil mi?
İnşallah.
Aha. Aha Berk geliyor. Berk. Berk. Ay.
Ha onunla.
Ondan kaçıyor ya da saldırıyordu.
Yok, kaçıp kaçıp saldırıyor. Abi canı kaç acaba?
Onun canı baya fazla ya.
Ama niye uysal bir alan bulamıyorum?
Ama bak kaçtı şu an. Diyeceğim yo.
Abi ileride de raptor var. Abi bunları öldürmeye geç, evcilleştiremeyiz bile.
Onu sen kesersin değil mi? Ha? Bunun canı az gibi oğlum.
Gitti mi? O geriye gitti çok.
Bu kanlı lan.
Bu kan değil ama rengi öyle.
Ha.
Orada bir kaplumbağa var. Kaplumbağacık.
Kaplumbağaya dalacak o biraz daha.
Orada da bir kaplumbağa var galiba, evet.
Sen Raptor'a git. Raptor belki bunu azıcık yani canını azaltabilir yani.
Oğlum raptor bir şeyi canını azaltamaz.
Oğlum Raptor çok hızlı vuruyor.
Tümü dur, siz burada durun. Bir şey gelirse saldırırsınız.
Eline direkt bonayı alsa.
Oğlum ya olmazsa raptor direkt bizi yerse?
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Ya Utku.
Oğlum bu tarafta değildi ki o kadar çok. Şuralarda falan da.
Tamam dur. Burada da sıkışmış bir Spino var.
Yo oğlum bu Spo'da değil.
Spino.
Yok.
O ne lan?
Bu Spino değil.
Değilmiş. Spino ayı kadar.
Spino daha karşı tarafta.
O benim ayaklarım pişiyor böyle koyduğumda. Gidelim.
Kim vurdu ona parasıyla?
İleride raptor mu var?
Orada ben de bir şey gördüm. Belki Dilophosaurus.
Ya abi git git git.
En gıcık olduğum şeyler bunlar. Kompi.
Ama bayılacakları zaman kaçıyorlar.
Ay. Sonra tekrar geliyorlar. Bir de bunlara evcilleştirme yazısı çıkıyor ya, ben deliriyorum.
Aynen abi ya.
Bir de bunları evcilleştireceğim. Yok ya.
Bak biz şundan öldürmüştük şu karşıdaki.
Onun canı kaç?
Yumurtası var, alalım mı? Kaşınıyorum çünkü.
O tehlikeli bölgeye girdin dese şu an şey olurdu. Bu demek ki otçul hayvan galiba. Oğlum bu taraflarda değildir raptor çok. Piyoma.
Bir homacığım.
11 seviye 300 erkek.
Geziyoruz biz ama kaşınıyoruz da bir yandan yani. Şimdi kaşınmazsak olmuyor.
Lan onu kim öldürmüş? O Hazret valla.
Ama beleş.
Oğlum şeyle yapsana. Beleş her şeyden daha güzeldir.
Evet. Bedava sirke baldan tatlıdır.
Ha evet.
Ama hızlı koşan bir şeyin öldürdüğü kesin bu Diplo.
Diplo mu?
Tehlikeli bölge.
Aha, aha önde.
Anne.
Yo yo, aa, kaç oradan kaçma. Bu çok hızlı saldırıyor. Bunun canı çok. Bunu boş ver.
Ama karno mu?
Kardo bu kardo. Aa, seni görürse sen şey olacak.
Karnoymuş cidden kaç.
İki tane boynuzu olan değil mi?
Hı hı.
Bak sen Bronto'ya diplo...
Terzi.
Olmaz, ne tehlikeliymiş ya. Iiii, gıcıklar var.
Biz küçükken o zehir atanlardan korkuyorduk. Şimdi olana bak abi.
Bu Dilophosauruslar da yani kaşınıyor. Her gördüğü kişiye saldırıyor ya.
Onlar yumurta da çalıyormuş.
Yumurta çalıyor.
Ha.
Oha.
Maşallah maşallah.
Yani.
Buraya herhalde bir hayvan gelmiş. Onu kovalıyorlar.
Bu arada Utku elektrikli balıklar kendilerini böyle buraya atıp öldürebiliyormuş.
Evet. Onu ben gördüm. Ben balık da gördüm.
3 seviye. Mük.
Oğlum şeyle şey yapsaydın ya balayla.
Yok kanka, ben öyle seviyorum. Yani kaçırıyorum oğlum ben öyle. Gitsin oraya yemek olsun. Ne yapayım şimdi? Karşıya geçiyor. Yok artık, o kadar büyük şey mi olur?
O ne?
Burada
Aa bak o işte Baryonyx.
orada kaldı. Gidip alalım.
Bu işte Baryonyx.
Oğlum. Bak yine karşıda bir hayvanı öldürmüşler.
Ne hayvanı? Parasuri ne ya?
Oğlum bunlar çok. Bak gördün mü?
Bu Dilophosaurus'lar mı öldürdü acaba?
Dilo dilo. Dilo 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 gel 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 gel.
Ha sen Dilophosaurus'a Dilo diyorsun.
Ha.
Ha yo Diplo.
Hayır, Diplo başka, Dilo başka.
Diplo az önce gördüğümüz mü?
Çakmak taşına ihtiyacım var. Hayır.
Büyük.
Ha, aynen demiştim sana Diplo diye bak.
Onu ben Bronto'ya benzettim.
Bronto değil kanka.
Çok benziyorlar birbirlerine o zaman.
Dilo.
Kardeş.
Dilo başka, Diplo başka.
Bir tane daha var. Aa.
Hayır.
Şey baltayı elde.
Bak kanka alana kadar bunlar beni öldürür.
<gasps> Oğlum bayağı fazla canı var. Öldü.
Lan 300 ne?
29 seviye tabii.
Abi tabii öleceğim, bu ne ya? Şunların seviyelerini adam akıllı yapın. Dilo'nun 2 seviye olacak. Ne bu 100 seviye bildiğin? 80 canlı şey 300 canlı ya.
E nereye gitti bu? Te orada.
Gel gel. Senden intikam alırım lan ben. İntikam soğuk yenen bir şey.
Bunun içinden 32 tane et çıkması lazım. Hatta daha çok.
Aynen ya.
29 seviye yapmışlar. Adamın canı 312.
Abi Raptor maptor. Kaç seviye bu?
2 seviyelik bu.
2.
Evet.
Onlardan tahmin ettim.
Oğlum rengi benziyordu da.
Ama aynı değiller. Kaplumbağa mı? Yok. Moskopmuş.
Bu moskoplar bu arada leaf şey topluyor.
Biliyorum, lif çıkartıyorlar.
Hayvan var mı? Güzel bir hayvan yok.
Yok abi.
O raptor acaba bizim gördüğümüz o şey mi?
Abi Trike'ı da sıkıştırsam diyeceğim de çıkar. Aa, o raptor muydu? Abi raptor arıyoruz ama. Ha, yok değilmiş.
Ne? O.
Yandık. Geliyor bizim tarafa.
Bilgisayarda bu arada direkt şey, yani yumurta var ya normalde yumurta şey bulmuştu, ben bir tane kişiden gördüm.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir ark oynuyor da şey, böyle yumurta bulmuştu. Yumurtanın üstünde doğma süresi yazıyordu.
Hı hı.
Yani mobildekiler gibi şey değil. Play Store'a gidin, Play Store'a gidin, öyle değil.
Ha bak Carbonix. Kanka bak ben bir yerde görüyorum böyle ateşin yanına koymuş şeyi. Neydi yumurtayı. Böyle yavru Carbonames çıktı böyle yavru.
Aha, tehlikeli bölgeye kim geliyor? Aa, maymun.
Mamun. Mamun.
Ne meyvesi istiyor?
Meyve istiyorum. Mamun.
Ne meyvesi istiyor ona bakmadık ama.
Mamun mamun.
Ne meyvesi istiyor ona bakmadık Berk.
Mamun. Bir şey istemiyor bak. Bak girilmiyor bile envanterine.
Lan oğlum. Ha, bunlara şey yapacağız. Senin envanterinde şey olacak. O meyveden olacak. Meyveyle tıklayacaksın.
Mejo mu?
Bilmiyorum, hayır. Öldürmeden önce meyveyle ona tıklayacaktın. O yaşayacaktı. Öldür gitsin.
Dur bir mejo meyvesi deneyelim.
Hayır belki ölürken hiçbir şey olmuyor. Yaşarken olması lazım.
Ha.
<gasps> Kombi gelmiş.
Onun.
Barunex.
Evet.
Aa, kaç. Sen kimsin? Sen hayvanlara bırak bunu. Seviye alsınlar.
Aferin buralar.
Ben de diyorum niye şey diyor. İsmi neydi?
Aferin aferin.
Tehlikeli bölge diyor. <gasps> Ölmüş o galiba. Yere böyle ağzı yere değiyordu o yüzden.
Yok kanka yiyor onlar, yiyor yiyor böyle yerden.
Ha.
Aha Carbonames.
Evcilleştirir mi?
Bilmiyorum seviyesi.
Terzi var.
Terzi.
Ne yumurtası? Parası var. Al.
Parasur.
Annenin. Evcilleştirir mi? 14 seviye.
Aa bayağı iyi.
Maşallah ama çok zor evcilleştir kanka. 2 saatte anca. O ne la? Ha, taşmış yumurta zannettim.
Aha burada biz şey görmüştük. Terzi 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 var.
Tercihten dolayı. Utku evcilleştireyim mi şunu?
Bilmiyorum. O da alfa bir şey var orada.
Aa. Kaplumbağa da var.
Alfa ne o?
Ama alfa ile alakası yok. Alfa olduğunda mor.
<gasps> Spino.
<gasps> Spin. Biz gidiyoruz abi. Kaplumbağacık bizden olacak mısın?
İnşallah o alfa alır. İnşallah o alfa alır.
Tehlikeli bölge mi?
Spino demek ki yakında. İnşallah o alfa alır he. Orada alfalar daha güçlü oluyor bu arada.
Utku video uzun oldu galiba.
Ama şu an şey olması lazım. En güzel bölgedeyiz. Aga. Ya olmayacak ya.
<gasps> Kaplumbağa geliyor. Utku bunu evcilleştirelim bölüm bitmeden.
Ama S2'ler saldıracak. Durdur onları.
Tümi dur. Gel bro. Hey, come here, come here. Nesin sen? 14 seviye. Mük. Bakın görüyorsunuz nasıl avlandığını. Siz de böyle avlayacaksınız. Bu arada arkadaşlar size demiyorum, kaplumbağaları diyorum.
Ben zaten izleyicilere diyor.
Yok kanka. Bu arada çok uzun süre tutarsak canım bayağı gidiyormuş. Arkamızdan raptor gelmesi. O bir Dodo yarım saatini tuttu ya. <gasps> Ne? Hayır, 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 hayır.
Mızrağı atsana oğlum.
O mızrağı alamıyoruz onun kafasından. Pam. Papa. Tratata. Oğlum çekil.
Aha kaçıyor.
Ne?
<gasps> Kaldırmış.
Tövbe tövbe.
Evet, bu yumurta da yapacak bize.
Aa, meyve yok.
Ah, meyve yok. Meyve meyve meyve. Bunların vücutlarında meyve var mı acaba hiç?
Ah var.
Al. Tabii bunların da beslenmesi için hepsini almayacağım. Ha maşallah. Maşallah oğlum sen bu kadar. Oğlum ben bunun için her şeyi koymuşum. Asıl buna biz biraz koyalım. Ah level. Al. Neler? Oğlum ne alaka ya?
Sen bunun için her şeyi koymuşsun maşallah. Pardon. Bütün şeylerin içine sen depolama yapmışsın.
Ama aldığım meyveler yok. Şundan yiyor mulardı?
Neyden? Hangisi?
Steam meyvesi.
Steve yiyor diye ben biliyorum.
Lan ben bunları da almışım. Yaratık implant eser.
A, B. Neden böyle her şeyi anlatıyor ya?
Oğlum ses su. Arkadaşlar.
Aa yatakta uyuyor. Akşam olmuş. Bak şimdi nasıl ocaklanacak.
Ah yatakta uyuyalım, deneyelim. Bu ne?
Ha, saldırma saldırma, boş ver. Yatak. O ne? Trike mu? Bronto ne?
Yok bir şey yok.
Aha. Şimdi ne diyecek, susalım.
Su içelim.
Su az önce içmiştim ya. Aa yok, içmemişsin.
Abi alalım şeyi. Nerede matara?
Matara.
Hı, teşekkürler. Uyuyalım.
Bak şimdi. Aa dur, kaç şey olduğuna bir bak. Kaç şimdi bir bak.
11.
11-8. Ki bu.
Çünkü daha koymamışız. Evet çok güzel. Koymamışız. Çok güzel ya. Ben bu oyunun bug'ına başlayacağım. Açsın. Komik mi Utku?
Hayır, açsına girdim oğlum.
Alıyorum hepsini ya. Yeter, başlayacağım böyle bug'a. Önceki bölümde de bug oldu. Yetti. Size seviye vermek de olmuyor. Tabletim şişti. Veriyorum, oyundan çıkıyorum, bir daha da bir şey ellemiyorum. Arkadaşlar bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.